Bugün de bir yönetmelik değişikliği söz konusu oldu ve buna ilişkin de sizlerle bir paylaşımda bulunmak istedim. Kentsel Dönüşüm Kanunu olarak tanımladığımız 6306 sayılı kanunun uygulama yönetmeliğinde bazı değişiklikler geldi. Şimdi zaten kanunun oluşturulma sistematiği çok ciddi anlamda problemli. Çünkü hem cümleler birbiriyle bağlı, yani sıralı cümleler arka arkaya düzenlenmiş, defalarca değişikliğe uğramış. Dolayısıyla anlam bütünlükleri bazen birbiriyle çelişen hükümler oluşan bir kanun. Bunun uygulama yönetmeliğinde de benzer düzenlemeler oluyor. Tabii sadece kanunun hazırlanma biçimi değil, aynı zamanda kanunu etkileyen diğer kanunlarda yapılan değişiklikler de ilgili yönetmeliklerin tabii ki değişmesine vesile oluyor. Ama bunlarla ilgili de sorunlar var. Bu sorunları da maalesef idaremiz kervan yolda düzülür şeklinde değerlendiriyor. Yani uygulamada aksaklık oluyor. Biz bir bakıyoruz yönetmelikte değişikliğe gidilmiş. Ama o süre zarfında birçok mağduriyetler yaşanıyor. Yani bunlar aslında bir planlamanın sonucunda olmalı. Ama bunun çok olduğunu söyleyemem. Şimdi uygulama yönetmeliğinde 4 Şubat 2026 tarihinde önemli değişiklikler yapıldı. Bunun da nedeni dediğim gibi o yaşanan problemlerin önüne geçebilmek. Şimdi yönetmeliğin resmi gazetede yayımlanan halinde tabii çok anlaşılması zor olduğunu söyleyeyim. Nerelere ne eklendiğini görmek biraz problemli olabilir doğrudan okuyan seyircilerimiz açısından. Ben onları biraz ne anlama geldiğini hızlıca aktarmaya çalışacağım. Şimdi Kentsel Dönüşüm Kanunu'nun ilgili yönetmeliğinde, yani uygulama yönetmeliğinde diyor ki bir madde ekleniyor, bir cümle ekleniyor daha doğrusu. Riskli yapı şerhinin terkinden sonra taşınmazın tapu kütüğünün beyanlar hanesinde 6306 sayılı kanun kapsamında olduğuna dair belirtme yapılır. Şimdi bu niye sizin için bu kadar <laughs> önemli? Çünkü bu da bir yargı konusuydu. Vatandaşlar riskli yapı kararı alındıktan sonra bu belirtmeyi tabii tapuda görüyorlardı ama bina yıkıldıktan sonra arsa vasfına dönülen taşınmazda bu riskli yapı belirtecinin kaldırılması yönünde